Ne hissettiğinizi anlatabilirsiniz.
Araç içerisinde park halindeydim. üç dört saniye kadar salladı o şekilde. Daha sonra da çocuklar aradım yani. Korktular mı diye. O kadar.
Şiddet e,
Şiddet e, dalga şeklindeydi. Böyle hafif salladı.
çok hissettirdi mi?
E, aracın içinde evet biraz hissettirdi.
Az önce.
Hissettik abi. Kısa sürdü ama şiddetli iyi hissettik yani. Evdeydim ben, yeni geldim iş yerine. İyi, epey bir sallandık. beş nokta bir diye gördüm internette, Twitter'da, AFAD'ın sitesinde. Kuşadası açıklarında olmuş herhalde. İyi bir korku verdi bize yani.